Selam arkadaşlar, bugün kadim dostum Ayaz'la 2v2 atacağız. Hoş geldin Ayaz.
Hoş bulduk.
Biraz geç cevap verdin. Neyse. Evet, 2v2 oynayacağız.
Tamam başlayalım.
Ben mezarlık alacağım. O gene PEKKA alacak. Evet, çok farklı desteler oynuyoruz ya gerçekten. Çok çeşitliyiz.
Ya klasik böyle girelim.
Baya çeşitli desteler oynuyoruz. Neredesin lan Ayaz? Heh, dur ben sana davet ediyorum. Evet, Matita ile CST geldi. Oba ve bol şans. Ben de emojimi atacağım. Bir şey geliyor Ayaz.
Çarpma bırakacağım.
Bende o.
Tamam bende.
Ha tamam, sendeyse tamam, okey.
Allah bel.
Tamam atmadım lan. Ama ben ana kule aktivasyonu yapardım ya.
Nasıl vurdu lan o?
<laughs> Oğlum ben de bilmiyorum. Ben arkadan çıkacağım.
Çok destekleme o hata.
Ona. Evet.
Aynen.
Ben zehir at. Ben atayım.
Tamam sen at seyrini.
Bak bir dahaki binici geldiğinde ben de ana kuleyi açacağım.
Tamam.
Ona ben bir varil.
Güzel gidiyoruz.
Evet. O sen iksirin ne olmuş? Bitirmişsin lan iksirini.
Ben büyülü şemsiye attım ya.
Tamam. Onun önüne binici gelirse ben de.
Bina hayalet bırakacağım.
Evet tamam, ona hayalet bırak. Ben de kafes atayım. Bir dakika.
Geldi binici.
Ben onu hallederim. İkisini de hallederim.
İki tane budro attılar lan.
Tamam güzel. Ana kuleyi açtık. Of var ya. İki tane kule açtık. Şu an önde miyiz? Öndeyiz.
Hayalet iki tane vurdu.
Şu anda öndeyiz garip şekilde. Ya gene arkadan çıkacağım ya. Sen PEKKA. Yavaşlattım onu. Bu ikisinde de PEKKA var ha.
Bir bomba kulesi gelecek.
Ben zehir atacağım ona iksirimde olduğunda.
Şu an şey gelecek. Oraya atma.
Ne gelecek oğlum?
Slasher'ı at.
Tamam. Ya ben öbür kuleye de hasar vururuz diye düşünmüştüm. Bu arada binici gelirse evrimli kafes var bende. Bana sal yani. Şu an var o kadar ciddi oynuyoruz ki var ya. Bak birisi de emoji atıyor. Kim lan o acaba?
2x geliyor.
Binici atsın.
Geriden çıkacağım.
Abiciğim binici atar mısın artık? Binici atsana. Atmıyor.
Ben de o.
Sen ona at zehir. Ana kuleyi açma da bir gebertirim seni bu arada ana kuleyi açarsın. Ben de.
Ben de o.
Ananı satayım. Hayır yanlış şeyi açtım. Neyse. Oğlum depremi ölmedi lan kafes. Oğlum depremi nasıl ölmez kafes?
Çok güzel. Sağdan bayağı iksir harcadım.
Onlara ben buzcu attım.
Eren.
Elektro artı buzcu. İksirim de olsa ona ben zehir atacağım.
Seyrini harcayacağım mı?
He he.
Tamam sen. Şey geliyor binici bende.
Düzse ikisi aynı anda roket atıyor.
Vallahi bilir.
<laughs>
Oraya bir varil.
Oba.
Tamam. Eren.
Tamam, Pekka onu öldürür ya.
Zehir oraya.
Tamam, o bende, sıkıntı yapma, ana kuleye çekeceğim.
Çok güzel.
Var ya şu an tam böyle binici antisi var ya bende. Çok iyi.
Blok tutturacağım.
Tuttur. Tutturamadın.
Tutmadı Eren.
Aha, süper zehir.
Zehir.
Ama elimizde şey yok. Yere basan kart yoktu bende. O bende, o bende. Benim iksirim doldu. Gerçi hiç gerek yok biliyor musun?
Tamam, sıkıntı yok.
Ona boşu boşuna iksir.
Şey basacağım. Koç binisi basacağım.
Tamam, ben de mezarlığı basayım hadi bakayım.
Bu ne oğlum?
<laughs> Bu nasıl atık bu? <laughs> Lan bir tane vursaydın.
Flash'öre zehir atma. Gerçi yokmuş. Bunlar büyü döndürecek.
Evet bence de.
Ben zehrimi kullanıyorum.
Kullan kullan. Ben de şöyle kasırgayla toplayayım.
Varil var mı? Tamam güzel.
Şöyle bir varil. Of var ya, bir alan vuruyorum. <laughs>
Ben iksir harcamıyorum. Geriden çıkayım o zaman.
Tamam, sen geriden çık, ben ona zehir atacağım.
Zehir sende.
Yalnız bir şey değil, binici geliyor ha.
Şey geliyor. Binici geliyor. Zehirini at artık.
Evet. Atayım. Zaten oraya havan bir şey gelir yani.
Biraz önden çıktım.
İyi yaptın. Binici mi geliyor? Binici gelmiyormuş.
Bir hayalet dibine.
Oyunu var ya çok iyi kapadık.
Tamam, çok güzel bir zehir. Eren giriyoruz buradan.
Bir dakika. Kanka. Mezarlığı PEKKA tanklayacak kanka hadi.
İlk defa hayatımda böyle bir şey görüyorum.
<laughs> Mezarlığı tanklayan PEKKA. Oğlum.
Kazandık kazandık.
Abi dur şöyle iyi oyunu diyelim. İyi oyunu diyelim. <laughs>
Bunlar bize emoji atmıştı değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geldik. Bu arada bazen videoda olduğumuzu unutuyorum. Nedense. Kendi kendimize konuşuyoruz yani. <laughs> O ne?
Yok.
O ne kanka?
Oraya şey atacak, balıkçı atacak arkasına, ben PEKKA'yla savunurum, sen önüne kart at.
Hı hı. Bu ne? Oğlum yavru ejdere keşiş mi atılır? Oh var ya. Pekka şimdi yem edecek onu.
Şey atacak, balıkçı atacak.
Evet dur ben attım. Balıkçı attı gerçekten. Oğlum vurdu, son salise vurdu ya.
Nasıl bir oynayış? Şimdi attı balıkçı.
Oğlum hakikaten hiç beklemiyordum.
O PEKKA ikisini de keser, sıkıntı yok.
Harbi mi? Ne bileyim oğlum, ben PEKKA mı oynuyorum? <laughs> Onun da ana kule şaka.
Bir de atak yapıyor bak, görüyor musun?
Ana kule falan. Oğlum benim yavru ejder döşedi lan kuleye, şuna bak. Abi bir şey değil mi?
Gördüm.
Ya geliyor gibi ya kraliyette bir köprüden.
Gelsin, sıkıntı yok.
Hiç gerek yoktu biliyor musun?
Oğlum öldürsün işte.
Çekince de öldürecek.
Eyvah. Eyvah. Yapacak bir şey yok kanka.
Hayalet dayanabilecek misin?
Lütfen. Eyvah.
Dayandı lan. Allah belanı Eren. <laughs> Ne yaptın?
Şşş. Oğlum ne bileyim özellik basacağını görmedim ki orada özellik bastığını ben.
Büyücü geliyor.
Evet, iksir kalmadı. Onunu satayım. <laughs> Bu nasıl savunma oğlum?
Bu ne dayı? Tamam güzel güzel sıkıntı yok.
Önde değilmişiz ama neyse.
Pekkam elimde.
Pekka'nın elinde de 2 saatte dolu iksir be.
Tamam oğlum şimdi girmezler çok.
<laughs> İkisi aynı anda kraliyet devi atıyormuş var ya.
Eşhedü en la.
<laughs>
Sen dik kafesini ortaya.
Bence de. Gerçi evrimli olduğu için diplerine mi atsaydım ne bileyim. Tamam.
Sıkıntı yok.
Burada da bayağı yavaş dolu ya. Adamlar kart atmıyor bu arada.
Şem şu an girebiliriz artık.
Aha süper. Oba hadi hadi.
Bastı lan.
Bir şey diyeceğim, o ölecek lan. Ana kule açıldı. Ben bastım mezarlığa. Gene PK tanklıyor.
Bas bas. Alev topu gelecek oraya.
Of. Oğlum şu an kuleyi aldık.
Oğlum atağa bak be.
<laughs> Oğlum bu nasıl atak oğlum?
Sağdan gir, sağdan gir, sağdan.
Girdim. Ortadan bastım hatta. Onun iki tane evrimli şövalye.
Pekkam elimde zaten.
Tamam onunla hiçbir şey yapamaz.
Onu sen savun.
İkisi de atıyor lan. Oğlum her şeyi basıyorlar.
Ne varsa giriyorlar.
Bir şey tersten saldıracak. Gerçi ne yapacaklar?
Daha 10 saniye var zaten.
Defansı mezarlık kişi.
İyi oyuncu diyelim.
Kişi defans mezarlık. Evet. Ay.
Cem deste değiştirelim mi?
Bence de artık yeni desteler <laughs> değiştirme vakti geldi bence ha. Hani.
Evet çıkalım bir.
Evet arkadaşlar. 3. maçımıza geldik ama bu sefer bir değişiklik var. Şu anda anlayamazsınız.
Kanka fıç yok bende.
Bende de yok. Arkadaşlar bir tık anlamışsınızdır. Gerçi hala anlayamadınız. O biz
Dur gelecek şimdi. Tomruğuna. Kanka 10 iksir olunca basıyoruz.
Heh. Dur bekle. Oğlum alev topu attı ya.
10 iksir olunca basıyoruz.
Oğlum benim hala şeyim gelmedi ama. Onlar
Kanka 10 iksir yok mu şu an?
5 şu an. Kanka sen fişekçi at.
Tamam onlar bir atağa gelsin. Basıyorum.
Tamam bekle. Oğlum benim daha gelmedi ama.
Bas bas bas.
Lan iksir yok, iksir alo. <laughs> Lan hepsini klon bastılar, Allah kahretsin ya.
Eren.
Ya abi ya. Hiç düşündüğüm gibi olmadı var ya. Hayır.
Oğlum ne yaptılar bize?
Oğlum var ya, adamlar oklar, tomruk falan her şeyi bastılar ya.
İksir biriktirip bir daha yapacağız.
Evet hadi.
Ama önden bir tane sahte fıçı atacağız önden. Tamam mı?
Evet önden bir aynen mantıklı vardı. Ama bak ben daha iksirim dolmadan bastım kanka her şeyi, bak sinirimi bozma benim. Yaz adamlar çok pis geliyor kanka.
İnşallah. İnşallah 3 taç yemeyiz.
Adamların <laughs> sahasında toplam 10 iksir var. 15 iksir oldu ve bizim daha iksirimiz ananı satayım.
Eren tek bir şansımız var.
Aynalı top hadi, aynalı top.
Oğlum ayna niye gönderdin? Mal mısın? Sahte fıçı attım. Eren galiba sıçtık ya.
Evet ya. Bir de hepsi bekliyorlar ha. Yok yok, imkansız.
Eren. Yapacağın işe sokayım, bu ne?
<laughs> Ay Allah'ım ya. Rezil olduk. Neyse. Evet arkadaşlar 4. maça geldik. Boş verelim o taktikleri. Onu görmemiş gibi yapın lütfen. O maç yaşanmadı. Şu an hatta 3.
Oğlum neydi öyle ya?
maçtayız şu an arkadaşlar. Düzelteyim. Ben onun ana kuleye atacağım.
Tamam.
Lütfen hadi. Oo var ya süper. Lan ne yaptı? Ya Ayaz ne yapıyorsun?
Kanka senin buzcu.
Ayaz ne yapıyorsun?
Kanka senin buzcu yüzünden o.
Nasıl bozucu? Yürü git. <laughs>
Basbayağı buzcu yüzünden.
Hay Allah'ım ya.
Allah flashları gitti.
Oğlum bu ne ya?
Kaç Tesla var lan?
Adamlarda 2 bina var.
Tamam sıkıntı yok.
Kanka ben atarım kafes. O ne?
Dur dur bir şey atma, dur bir şey atma. Neyse.
Kanka ona varil yeter.
Oğlum varilini saklasana fıçı.
Fıçı mı vardı adamlarda? Oğlum kafes var oğlum.
Şey işte ya.
Bak böyle.
Tamam sen mi? Ben buz ruhuyla savunacağım onu.
Aynen. Oğlum bak onu var ya. Neyse. Bir dahaki attıklarında kasırgam olacak. Ha, evet onu tankta da belki ana kule açarlar. Bir alev topu.
Ben de.
Tam ya daha bir şey harcama.
Gerek yok daha abartmayalım.
Hop.
Bir şey yapmayacağım.
Hı hı.
Helal.
Oğlum benim reflekslerim iyi.
Bir Tesla geldi. İki vuruşta aslında tomruk at.
Yok oğlum. Adamların ikisinde de kanka Tesla var. İki adamda da Tesla var. Bak şöyle atacağım eğer ki ananı. Dur bunda şaka olmaz. Oğlum ananı satayım. Dur ben onlara varil attım. Oğlum o neydi ya?
Tamam.
Oğlum sen biniciyle vuramazsın ki. Adamlar iki tane Tesla'sı var. Nasıl geçeceğiz? Belki ikisini aynı anda atarlarsa.
Alev döndür. Ben de.
Az siktir. Ah! Ya bu ne ya? Adamlar Goblin Land.
Tamam, agresif davrandılar. Agresif davrandılar.
Ona alev topu. Ben de zehir atacağım. <laughs>
Çok agresif davrandık biliyor musun?
Evet bir hakikaten bir tık biz de çok agresif davrandık ya.
Şey geliyor. Tamam sen kafes at.
Oğlum kafes yıkılma. Nasıl dur? Onu yıkalım.
Dur.
Gir gir gir.
Çok güzel oynadım orada biliyor musun? Kaç tane Tesla var ananı.
Ya iyi de. Oha, iki tane Dart Goblin. Oğlum zehir öyle bir zehir yani.
Bir de buzcu.
Evet güzel. Ana kuleyi mi açsan? Ya da boş ver ya, çok geciktik. Oğlum hala öndeyiz. Full büyü atarak bu arada öndeyiz.
Sıkıntı yok ya.
Ona buzcu.
Tamam bende o.
Güzel.
Alev fırsatlarını kaçırmayalım.
Ben şu anda kafes atacağım çünkü özellik basacak. Bas artık şu özelliği be. Ha adamlar da büyü döndürüyor kanka.
Özellikle vuruyorlar bu arada. Tamam benim destem 2.6, ben hızlıca döndürürüm özellikle. Özellik diyorum ya.
Ben mezarlığı bastım.
Liderim. Bir de oraya buzcu gidecek.
Ne yapabilirim? Oh!
Ne var ne yok at.
Oraya var ya goblin ordusu yaptı.
Köprü geçirmeyelim.
Ama biz de büyü döndürürüz ki.
Tamam. Çok güzel ilerliyoruz. Döndürürüz de.
Tamam biz de büyü döndürelim. Ona bir tomruk at.
Dart bende.
Gır ne gır. Ne gır.
Digger.
Bir gır. Ne? Ne gır oğlum? He nasıl? Mezarlık zamanı. Şöyle bir zehir. Adamlar da büyü atıyor.
Ne var ne yok bastım biliyor musun? Atsınlar, sıkıntı yok. Tamam bitiyor artık.
Oba. Onunu. Dur dur dur. Bunda şaka olmaz.
Eren geldiler.
Ana kule aktivasyonu yapmadım demem. <laughs> Oğlum hadi bitir artık, dur. Zehir.
Bitmedi.
Zehir bende. Tamam. Oyun bitti.
Tamam. Güzel oynadık bu arada.
Bence bu arada 2.6 çok iyi değil bu arada. Aslında iyi de.
Döndürebiliyorsun ama.
He. Ya ne gır ya. Evet son maçımıza geldik. Ah, Fox 87 bir de İlbis. Bir tanesi Pay to Win'ci. İsmi parlıyor. Umarım o İmparatoriçe denen şerefsizden almamıştır. Ama fırın almış. Ben ona zehir atacağım da abi gel artık.
Tamam top.
Gelmiyor fırın. 2 saat yürüyemedi.
Tamam zehir atacaksan top at.
Hı hı.
Buz golemiyle onu dikkatini dağıtacağım.
Hı hı. Buz golemi yetmezse varil de atarım.
Öne mega şövalye gelebilir biliyor musun?
Evet, mega şövalye geldi. Oğlum çok iyi. Ben onu geriye çekeceğim.
Bir şey diyeceğim, acayip kitle kazandı. Gerek yoktu biliyor musun?
Ya oğlum hiç vurmasın. Oğlum süp lan. Tamam güzel.
Sıkıntı yok.
Hadi ana kuleyi mi açtı? As. <laughs> Kanka mezarlık artık yok.
Tamam bir şey olmaz.
Hadi silahşör vur. Vurmadı.
Vuracak. İki tane vurur.
Bir tane vurur aga.
Bir tane.
Tamam sen topunu dik ya ikisinin de olduğunda. Tamam dik. Keşke kasırgam olsaydı da. Ana kule açardı. Dur iksirim de olmuş.
Buradan iki kule de vuruyor. Ortaya gelen kart.
Evet. O ne abi? Atıcı cellat ne ya? Adamlar çalışmış bu arada. Aynı böyle kartlar almak gerekiyordu normalde de biz kafamıza göre 2.6 mezarlık oynuyoruz anasını satayım. Fırın.
Kraliyet devi geliyor bu arada.
At şu fırını. Vay ben o zehiri çakarım mı? O ne?
Sağdaki sende.
Oho. Şöyle bir kafes.
Bir şey atamıyorum Eren. Elimde bir şey yok.
Tamam o kraliyet de ölür. Hiç vurmadı lan. Ama bu arada cellat ölür kendi kendine. Hey tamam. Bu arada büyü hasarları dışında hiç hasar almamışız ha. Ben onu savunurum. Ha doğru tamam, sen iskelet falan var ya daha iyi.
Bunların binası var mıydı?
Yok kasırga var kanka.
Tamam bir gireyim o zaman.
Tamam ben de.
Ben de.
Lan ben de. Oğlum ana kuleyi açsaydım. Neyse. Ha güzel lan.
Tamam bir dahakine açarsın o zaman.
Bir tane vurdu.
Vuracak lan bir tane.
O vurdu lan. Bir şey geliyor. Oğlum bu nasıl savunmadır be?
Çok güzel.
Tamam zehir atacağım. Zehri kaçırdım galiba ha. <laughs> Neyse sağlık olsun.
Ben tamamladım.
Dur ona varil. Kafam çok karışıyor. Tamam, evet daha önceden vurmuştu.
Topumuz ölmesin.
Ona tomruk at ölsün.
Son. Eren bir kafes lazım.
Evet. Hayır. Alan vuracak. Güzel oğlum, ne güzel savunuyoruz ya. 2.6'nın defansıyla mezarlığın defansı birleşince geçirmiyor. O yalnız İksir bir tık az.
İşte.
Öndeyiz değil mi?
Tomruk atacağım.
Öndeyiz.
Öndeyiz öndeyiz bayağı.
Ne garip. Bende bir şey yok.
Ben de.
Top at. Ben ona zehir basarım. Evrimli bir de.
Tamam bas güzel olur. Kraliyet deviyle girecekler.
Evet de. Oğlum bir şey değil mi? Şu an beynim yanıyor lan. Çok fazla kart var.
Vallahi beynim yanıyor. Tamam, terse çıkardı şeyini, cellatı.
Büyüye dönebiliriz bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Hiç vurmaz.
Ben de.
Oba kanka sıkıntı.
Aynen büyüye dönüyorlar.
Bunu vurma lan.
Çok büyük sıkıntı. Vurma.
Süper.
Eren.
Binici atarsa ben de. Hadi.
Ben de büyüye dönüyorum. Şeycim mi girecekler? Aynen girdiler. Bir şey var mı? Tam kasırga.
Kasırga. Eyvah.
Geriden kart basmamaya çalış.
Evet. Adamlar bayağı roket dönüyor ha. Elime zehir geldi.
Mantıklı yapıyorlar.
Her an zehir basmam lazım. Mezarlığı basamıyorum. Mezarlık. Aslında bir kere bassam bence hiçbir sıkıntı olmaz. Tamam, boşu boşuna.
15 saniye Eren. Ben çok konuşamadım videoda ya. Kazandık tamam.
Hayır hayır. Ama mezarlık vuruyor.
Sıkıntı yok.
Nasıl mezarlık vuruyor oğlum? Abi mezarlık nasıl vurabilir lan? İki tane ana kule açık kanka.
O kadar şaşılacak bir şey değildi.
Oğlum iki tane ana kule açık oğlum, nasıl vurdu? İmkansız falan yani.
O da doğru.
İki tane, bir tane dedi, iki tane ana kuleye rağmen. Neyse. Bu arada 4'te 4 mü yaptık? Yo. Bir tane. Ya gerçi troll yaptığımız dışında gayet de iyi oynadık.
Bir el mal gibi kaybettik de.
Bu ne? Gene gümüş kutu geldi.
Evet, bir kapanış konuşması bekliyor seyircilerim.
Evet. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar isterseniz, daha fazla 2v2 atmamızı isterseniz beğenebilirsiniz. Sonraki videolarda yarın Ayaz sizi karşılayacak. Evet, kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.